MC Fuat, MC Derdo 58, DJ Generation, Prens Ayhan, Dağınık Crew burada 2014, saygılar.
Anneciğim üzülme yeter, bazıları dağınık sever. Kabullenmek istemezsen de bu çocuk hep böyle der beder.
Bak ediyorlarmış kardeşliğimize, alıştık artık kalleşliğinize. Zaten toplayamıyorum kendimi, bırak da dağınık kalsın anne.
16 yaşında yorgun bu beden, dost sandıklarım sattı aniden. Acılar yürek yemiş de mi gelmiş, yine dağılan ben, yine kaybeden.
Anneciğim üzülme yeter, bazıları dağınık sever. Kabullenmek istemezsen de bu çocuk hep böyle der beder.
Bu adamlar oldu benim kardeşim, yalanla dolanla olmaz hiç işim. O vefasıza bir çift sözüm olacak, dağıtıp da giden ben miymişim?
Ağlamayacağım, söz verdim anne, sen de bana artık ısrar etme. Baksana Ayhan ne hale düştü, acılara vuruyor gümlete gümlete.
Anneciğim üzülme yeter, bazıları dağınık sever. Kabullenmek istemezsen de bu çocuk hep böyle der beder.
Yo yo, Dağınık Crew burada. Can kardeşiz biz. Birbirimizi satmayız. Saygılar 2014. MC.